yüz tane star hediyesi etkinliğine vardı ya önceki videomda. yüz tane star hediyesi etkinliğine devam ediyoruz. Griff'le, Griff'le arkadaşlar soygun haritalarında, soygun haritası, soygun değil mi bunların adı, evet. Soygun haritasında, soygun modlarında Griff'i alın bence. Özellikle bu haritaysa, yani soygun modu bu haritaysa kesinlikle Griff'i almanız lazım. Çünkü çok iyi oynuyor. Griff çok iyi oluyor. Hem çok hasar veriyor hem de yani hasar verdiğinden dolayı zaten full. Özel gücüyle beraber kaleye çok fazla hasar verebiliyor. Ya çok kasıyor. Aa, Edgar üstüme atlamış. Ama Griff o kadar güçlü ki Edgar'ı bile aldı. Ama tabii Jessie'nin de yardım var yani. Edgar direkt alması hiçbir karakterin imkansız. Her karakterin. Çünkü Edgar yakın dövüşte almak imkansız arkadaşlar. Gördünüz mü? İmkansız yani. Çünkü her türlü yüz bile kalsa canı kalıyor. Sen kime saldırıyorsun oğlum ya, sen kime? Ha, koltuğu da tam sevdiğim bu arada, o da güzel. O da güzel. Oğlum imkanı yok yakın dövüşte. İki kişi, üç kişi. Fark etmiyor. Lan ama az kalmış diğer kulenin canı. Ha? Oh, aldık son anda. Sonunda aldık ya bu şeyi. Edgar'ı. Çünkü alınmayacak cidden. Burada da bu maç biter. Hem de zaferle biter. Pam para pam. Abi Griff'i çok seviyorum. Soygun haritasında Griff'i çok seviyorum. Çok güçlü be. Çok güçlü ya. Çok güçlü aga ya. Çok güçlü. What the fuck? Çok güçlü. Benjamin ya. Hiç sevmiyorum bu Miko'yu. Miko almayın siz. İnsanları rahatsız etmeyin. Ay git. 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 Ay tek atacak bana, git. Of hayır. Birden nefret ediyorum. Ya can dört yüz yirmi kaldı adam hala hayatta ya. Edgar bile daha fazla dayanamaz. Edgar bile daha az dayanır lan. Bir çok güçlü. Hele sıraya bir kere tutturdu mu acayip güçlü. Ama yani öyle de biliyor yani. Tek hakkı var en azından. Edgar kadar ölümsüz değil o. Sıkabildiğim kadar sıktım adamların kalesine ama.
Hadi koşun. Adamların kalesini öldürmemiz lazım. Kale deyip duruyorum. Kale değil. Kale değil. Bunu bir anla artık. Kale değil. Ve burada bu maç biter. Yine zaferle bitti. Pam para pam. Altı kazanma serisi mi oldu? Ben biraz video dışı da oynamışım herhalde ya. Altı kazanma serisi ne? Destansı Jack. Altı kazanma serisi yapmışım lan ben. Altı kazanma serisi mi? Oha. Arkadaşlar ben oyuna dalmışım. Kazanma serisi yaptığımı bile unutmuşum. Öyle bir şeyin olduğunu bile unutmuşum hatta. Neyse en azından altı yapmışız. Hadi. Griff'e ustalık biraz kaldı ha. Bibi'ye ustalık bir açtım. Ben her karakter, benim bir amacım var. Her karakter ustalık bir yapmaya çalışıyorum. Her karakterde. Sprout'ta bile yapacağım yani. O biraz zor olacak Sprout'ta falan da. Piper'da yaparsın. Sprout'ta. Öleceğim lan, yardım edin. Piper burada kaleye sıkıyor. Sağa git sağa. Of, sağa git sağa ya sağa. Tik de gıcık bir karakter ama Tik en azından Edgar kadar değil. Öl. Nasıl ölmedin sen ya? Şuraya sık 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 sık. Öl artık. Yeter, öl artık. Nasıl ölmedin ona? Buna da ölmezse artık hile. Nasıl ölmedi lan? Hemen bunu öl. Bunu ölmesi lazımdı. Ya abi canı altmış altmış nasıl ölmedi o özel gücüme ya? Yeter sıkma. Şunu öldürün be. Jesse'yi. Lan Jesse ölmüyor ki saattir. Şu Jesse'yi bir öldürün. Altı kazanma serisi var dedim ya ben. İlla öleceğim. O seriyi fark ettiğimde ben. Yeter lan. Sıkıyorsun iki saattir oradan. Öldük işte, al. Al öldük öldük. Al, al, öldük. Adam akıllı oynamıyorlar ki ya. Bu arada tik ne anlama gelecek ya? Tik ne ya bu haritada? Tik ne ya? Tik tik. Ay bari Dynamike gibi bir şey al. Tik ne ya? yüz kredi al. Ya ne alaka yani ya? Tik ne bu haritada ya? Ya.
Yine aynı adam lan o. Yeter. Aynı adam yeter. Hadi ne oldu lan? Şimdi seni şöyle. Nasıl yemedi onu? Hile abi, nasıl yemedi onu? Hile. Yemesi lazım. Kale boş. Saldır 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 saldır. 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 Ah. Çok fazla saldırdım ama maalesef öldüm. Şu Byron'u alın. Çok sinir bozuyor böyle sıkanlar. Tamam. Angelo uf, yetişmedi. Mermim yetişseydi olmuştu ha. Ben de öldürdüm. Eyvah eyvah, Mortis gidiyor. Mortis gidiyor. Lan Mortis unuttu. Nos. Gel lan Mortis. Hayır oğlum, sıkmayın, yapmayın. Beni bunu zorla bırakacaksınız değil mi siz? Gerizekalı Byron'un zehri var. Yeter lan. Lan ne oldu ha? Gel şimdi. Şimdi götün yiyor mu? Beni konuşturacaklar ya. Al. Al. Oldu mu? Al. Şunu da alın. Alın şunu da. Al. Yeme. Al. Şunu da al sen. Al gel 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 gel. Sinir ediyorsun insanı ya. dört yüz canımla öldürüyorum insanı. Eyvah yine gidiyor Mortis. <clears throat> Bu sefer görmedim sanma. Bu sefer gördüm. Ölmedim de ama kazandık. Umurumda değil. Kazandık. Bak gördünüz mü arkadaşlar? altı kazanma serim gitti, hemen kazanıverdik. Bu oyun benim kazanma serisi yapmama izin vermiyor. altı tane seri yaptım. Tak beni yeni çok iyi oynayan adamlarla denk getirdi. Yenildim. Sonra çok iyi çok kötü oynayan adamlarla denk getiriyor. Bana düşman bu lan, düşman bu. Supercell bana niye düşman? Kızlar etkinliğinde çok fazla kızlar kız karakterlerle oynadım. Yine vermedi yani. Bu Supercell bana neden düşman ya? Gerçekten bu Supercell bana düşman ha. Bu kaç dakika oldu? sekiz olmuş, daha iyi, çok olmamış. Lan ne yapıyorsun? Mandy'yi de çok sevmiyorum. Oğlum Mandy çok güçlü. Gerçek anlamda çok güçlü ama, ama ona gıcık olmuyorum. O çünkü emeğiyle güçlü. Yani o gerçekten Piper gibi bir karakter ve güçlü. En azından can almıyor vurunca. Ya yeter. Bak ben de sinir olacağım artık be. Mandy'ler çok güçlü sadece ben. Mandy'nin çok güçlü olmasına birazcık takıntılıyım. Çünkü gereksiz güçlü. Grif gibilerce. Hem bir de çok uzun menzilli. Unutmuşum şunun özel gücünü. Tamam. Tamam. Ya abi çok güçlü. Çok güçlü.
Ben diye biraz nerf gelse iyi olur bakın. Biraz. Çok demiyorum. Nerf gelse sadece. Azıcık nerf. Money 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 money. Sık kaleye sık. Sık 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 sık. Boş buldum, boş buldum, boş buldum. Lan yanlışlıkla Piper'a sıkacağım derim. Hayır öldüm ya. Ya hadi. Geller geller. Sen ne ışınlandın Piper? Biraz mantıksız sanki Piper'ın ışınlanması. E yeter! Griff'im lan ben Griff. Niye ışınlanıyorsun? Öldüm bak. Of oğlum adamları özel gücüm dolu. Beni hiç hasar yemeden kaleye götürmeleri lazım. Eğer götürürlerse hiç hasar yemeden ben kaleye gidersem de. Ben de gerizekalısı çok hasar veriyor. Yeter lan ben de yeter. Ben de sinir olmaya başladım ya. Çok güçlü yani gereksiz güçlü. Gereksiz fazla güçlü ya bende. Bak bir sıkıyor. Uzun menzilli bir de ha. Lan geber lan. Ya! Yeter lan bende.
Oyun oyunu bırak bakayım. Ne olacağım oğlum ben?
Bu videomuz da burada bitti. Görüşürüz.